Gazetecilik bu, kokuyu alacaksın.
Spor, magazin, bunlar çekirdek gibi. Eğlencelik. Ama sen kaşınıyorsun. Ulan oğlum, içeriden yeni çıktın.
Önemli değil. Beni sarmıyor bu işler. Kimin eli kimin cebinde. Mesele değil bunlar.
İşi bırakıyorsun galiba.
Şimdi değil, bir gün. Bir bomba yakalayınca pimini çektiğim gün.
Çetin kardeş, ablama gitmedin mi? Anlatmadın mı sıkıntılarımı? Aramıyor, sormuyor. Paraya ihtiyacım var. İçeride parasız olmuyor biliyorsun. Aşağıda ablamın telefonu yazılı. Ararsan sevinirim.
167, 54, 32.
Alo? Evet benim. Siz? Ah tanıdım. Daha idam olmadın mı?
<laughs> Eli kulağında. Kaşınıyorum. <laughs> Şey için aradım. Kardeşin mektup yazmış. Bir yerde buluşalım mı?
Hemen çıkmam gerek. Bir filme başlıyorum. Sete gelsene. Bana ilk öğrettikleri şey ne biliyor musun? Gazetecilerle iyi geçin.
<laughs> O kadar mı? <laughs> İyi geçin, dostluk kur. <laughs> Neyse neyse, sete gelirim konuşuruz. Eyvallah.
<laughs> Gelsene.
Heh.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Nasıl gidiyor?
Daha başlamadık. Baş oyuncu gelmedi. Ha, sigaran var mı?
Var. Yerli ama.
Olsun. Çok heyecanlıyım ha.
Aa, hiç belli değil.
Alay etme.
Bu ne saygısızlık! Olur şey değil. Nerede kaldı bu herif? Bu adama haber vermediniz mi ya?
Vallahi billahi verdik abi, iş davetiyesini akşam teslim ettik. Burada olması lazımdı.
Saygısızlık bu ya! Bu kadar adam burada bekletilir mi? Bulun. Bana telefon edin. Ben Azmi'nin kahvesinde bekliyorum.
Bu ne ya? Gene iş yattı.
Bu herif de hep böyle yapar.
Müdüre ne diyeceğim? Benden resim bekliyor.
Heyecandan galiba çok susadım ben. Bir yerde bir şeyler içelim mi?
Tabii, nasıl istersen. Biliyor musun, az kalsın gecikiyordum.
Ayağın uğurlu geldi ha. İlk iş gününde iş yattı.
Sen istedin gelmemi.
Yok ya, şaka. Jön havasını attı. Galiba bu işin başı hava basmak.
Sıra sana da gelecek. Bir iki filmden sonra ismin duyulunca.
Sanmıyorum. Yani bir şey olacak mıyım?
Olursun. Neyin eksik? Oldukça güzelsin.
Sağ ol. Yeterli mi ama? Kabiliyet, sanat gücü.
Hah, hep palavra. Bu ülkede başını göster, tamam. Adın oyuncuya çıkar. Amacın para kazanmaksa sinema reklamdır, vitrindir.
İyi moral verdin ha?
Yanlış mı söylediklerim? Hı?
Doğru. Kardeşim ne yazmış?
Sıkıntıdaymış. Elçiye zeval olmaz. Nankörlük yapmasın diyor senin için.
Neler anlattı sana?
Senin için hayatını feda etmiş ona bakarsan.
İnanmışsın belli. Bir de beni dinle ha? Okutmaya çalıştım kardeşimi, okumadı. Sonra uyuşturucuya alıştı. Mücadele ettim ama bir yere kadar. Bana bir gün bile parayı nereden bulduğumu sormadı.
Şimdi sen sorarsan anlatırım.
Anladım. Kalkalım mı?
Sıktım mı seni?
Yok ya. Bir röportajım var. Seval Ceren hanımefendi sinemaya dönüş yapıyormuş da.
O hatunu şimdi kıskandım işte. <laughs>
Tam 2,5 yıldır sinemadan ayrıyım şekerim.
Vah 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 vah. Sinema için büyük kayıp.
Öyle tabii. Bir yıldız kolay yetişmiyor. Mesela ben. Güzelliğim doğaldır. Burnum kendimin.
Şu sinemaya dönme konusuna gelelim.
Benim en büyük aşkım sinema.
Bu ev senin mi?
Evet, nişan hediyesi olarak vermişti Fahri. Hayali ihracat işindeymiş meğer. Bak sana resmini göstereyim. Bak.
Hangisi?
İşte şu.
Ha.
Yakışıklı değil mi?
Haklısın, yakışıklı adammış. Hem de çok genç. Yanındakiler kim, ortakları mı?
İş arkadaşları canım.
Ha. Londra'da yaşıyor diyorsun. Para da kaçırmıştır yurt dışına. Yazık, alan kimler acaba? Bak Seval Ceren, bu daireyi sana millet aldı, Fahri almadı.
Aman Çetinciğim, siyasetten hiç anlamam ben, boş ver. Resim için hazırlanayım istersen.
Hazırlan.
Seval Ceren geliyor. <laughs>
Alo.